Bir psikologdan duymanızı isteyeceğim bazı şeyler var. Ciddi bir yalnızlık hissiyle mücadele ettiğinizi nasıl anlayabileceğinizden bahsedeceğim. bir. Sosyalleşmek için çaba sarf etseniz de bunu yaptığınızda o ortama ait olmadığınızı ve hiç kimsenin sizi gerçekten anlamadığını hissediyorsanız bu önemli bir işarettir. iki. Bu rahatsız edici duyguları etrafınız insanlarla çevriliyken bile telefonunuzda gezinmek, televizyon izlemek veya oyun oynamak gibi şeylerle bastırıyor olabilirsiniz. üç. Araştırmalar yalnızlığın uyku düzenini bozarak uykuya dalmayı veya uykuda kalmayı zorlaştırabileceğini gösteriyor. Yalnızlık hisseden kişiler ayrıca kabuslar görebilir veya iyi dinlenmemiş hissederek uyanabilirler. dört. Maddi eşyalara aşırı bağlanmak ve ihtiyacınız olmayan yeni şeyler satın almak yalnızlığın güçlü belirtilerindendir. beş. Aşırı yeme ya da çok az yeme. Kendini yalnız hisseden insanlar rahatlamak için yemeğe yönelebilir veya duygularını kontrol etmenin bir yolu olarak yemekten kaçınabilir. Eğer bu işaretlerden bir veya daha fazlasını yaşıyorsanız, profesyonel bir yardım almak veya destek gruplarına katılmak gibi adımlar atmak önemlidir. Yalnızlık konusunda yalnız kalmanıza izin vermeyin.